Yaz Kur'an kursları başlayacak Kurban Bayramı'ndan sonra. Çocukların bu arada 2 haftalık bir dinlenme durumu var. Yaz Kur'an kursları dini öğrenmek için yeterli midir? Değildir. Ama en azından çocuklarımıza bir şeyler vermeye gayret ediyoruz. Ve biz çocuklarımıza daha ziyade yaz Kur'an kurslarında ahlaki meseleleri, itikadi meseleleri öğretmeye gayret ediyoruz. Bazı veliler hocam falanca duayı ezberlemedi, falanca duayı ne zaman ezberleyecek diye bize soruyorlar. O duaları zaten unutacak çocuk. Niçin? Babası elinden tutup camiye getirmiyor. Namaz kılmıyor ki çocuk okusun aklında kalsın. Veya oğlum ezberlediğin şu duayı bir oku diye kimse söylemiyor. O dua zaten uçup gidiyor. Biz de diyoruz ki bu çocuklar için en önemli mesele itikat, ibadet ve ahlak meselesidir. Buna ağırlık vermeye gayret ediyoruz. Ama bakın şu anda mesela bu sene yaz Kur'an kursu 6 hafta olacak. Geçen sene biraz daha fazlaydı. 6 haftalık süre içerisinde bile hocam çocuk futbola yazıldı. Hocam çocuk falanca kursa yazıldı, gelemeyecek. Falanca şeye gitti. Yani zaten 6 haftayı 5 ile çarpın ne yapar? Ne yapar söyleyin? 30 gün ya. 30 gün çocuk zaten yaşı biraz ilerlediği zaman zaten gelmiyor buraya. 30 günlük efendim dini öğrenme meselesine gelince bile hemen biz ondan çalıyoruz. Biz geçen sene yaz Kur'an kursundan sonra dedik ki haftada 2 akşam bu çocuklarla ders yapacağız. Unutmasınlar, hatta biraz daha geliştirsinler. Akşamla yatsı arası. 7-8 kişiyle başladık. Şu anda 3 kişiyle devam ediyoruz. 3 kişi ya, şu mahallede 3 kişi geliyor ya. Bunlar geçen sene bizim yaz Kur'an kursundan öğrencilerimiz. Bunların anne babasının niye böyle bir derdi yok? Yarın öbürsü gün o çocuklar size isyan ettikleri zaman Allah muhafaza onlarla alakalı itikadi kötü şeyler duyduğunuz zaman çok pişman olacaksınız ama iş işten geçmiş olacak. Artık elimizden gitmiş olacak. Onun için en azından şu azıcık yaz kursuna çocuklarımızı Allah için gönderelim ve üzerine duralım ha. Bakın yaz Kur'an kurslarının insanların gözünde gerçekten hiçbir değeri yok ama size sorsam şu okuduğunuz duaları veya bildiğiniz bilgileri nereden biliyorsunuz? Ne diyeceksiniz? Genelde yaz Kur'an kursundan diyeceksiniz. Çok azdır, tam yeterli değildir ama zaruridir, farzdır. Farzdır. Onun için şu okulu, bu okulu diye sakın ha o kursları ihmal etmeyelim. Ondan sonra da çocuklarımız mutlaka camiyle efendim irtibatlı olsun. Herkes hocaları suçluyor. Hocalar niye gençleri çekmiyorlar? Tamam biz çekmeye çalışıyoruz ama biz bir tane çekiyoruz, annesi çekiyor dışarı. Niye falanca yere git, aman dershaneye git şuraya. Babası çekiyor, arkadaşı çekiyor, telefonu çekiyor, arkadaşı çekiyor, programları çekiyor, her taraf çekiyor. Hoca ne yapsın tek başına? Burada bütün mesuliyet anne babanındır.
Bu mesuliyetten kaçmayalım. Allah için çocuklarımızın ahiretini düşünelim. Yoksa iş işten geçtikten sonra hiçbir feryadın, efendim hiçbir yakınmanın faydası olmayacaktır. Rabbim çocuklarımızı istediği şekilde ümmete faydalı olarak yetiştirmeyi hepimize nasip eylesin.